Dokuzuncu Rica. Harb-i Umumîde esaretle Rusya'nın şark-ı şimalisinden çok uzak olan Kosturma vilayetinde bulunuyordum. Orada Tatarların küçük bir camii meşhur Volga Nehri'nin kenarında bulunuyordu. Oradaki arkadaşlarım olan esir zabitler içinde sıkılıyordum. Yalnızlık istedim. Dışarıda izinsiz gezemiyordum. Tatar mahallesi kefaletle beni o Volga Nehri'nin kenarındaki küçük camiye aldılar. Ben yalnız olarak camide yatıyordum. Bahar da yakın, o şimal kıtasının pek çok uzun gecelerinde çok uyanık kalıyordum. O karanlık gecelerde ve karanlık gurbette Volga Nehri'nin hazin şırıltıları ve yağmurun rikkatli şıpıltıları ve rüzgarın firkatli esmesi beni derin gaflet uykusundan muhakkaten uyandırdı. Gerçi daha kendimi ihtiyar bilmiyordum. Fakat harbi umumiyi gören ihtiyardır. Güya yevmen yec'alul vildanu şiba, çocukları ihtiyarlatan gün sırrına mazhar olarak öyle günlerdir ki çocukları ihtiyarlandırdığı cihetle kırk yaşındayken kendimi seksen yaşında bir vaziyette buldum. O karanlıklı uzun gece ve hazin gurbet ve hazin vaziyet içinde hayattan ve vat- vatandan bir meyusiyet geldi. Aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. O haletteyken Kur'an-ı Hakîm'den imdat geldi. Dilim hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dedi. Kalbim de ağlayarak dedi. Garibem, bikesem, daifem, natuanem, el aman, guyem, afvu cuyem, mededhahem, zidergâh ilahi. Garibim, kimsesizim, zayıfım, güçsüzüm, imdat derim, affını istiyorum, yardımını diliyorum dergahından ey Allah'ım. Ruhum dahi vatanımdaki eski dostları düşünüp o gurbette vefatını tahayyül ederek Niyazi Mısri gibi dedim. Dünya gamından geçip, yokluğa kanat açıp, şevk ile her dem uçup, çağırırım dost, dost diye dostları arıyordum. Her neyse, o hüzünlü, rikkatli, firkatli uzun gurbet gecesinde dergâh-ı ilahide zaaf ve aczim o kadar büyük bir şefaatçi ve vesile oldu ki şimdi de hayretteyim.
Çünkü birkaç gün sonra gayet hilaf-ı me'mul bir surette yayan gidilse bir senelik mesafede tek başımla Rusça bilmediğim halde firar ettim. Zaaf ve azme binaen gelen inayeti ilahiye ile harika bir surette kurtuldum. Ta Varşova ve Avusturya'ya uğrayarak İstanbul'a kadar geldim ki bu surette kolaylıkla kurtulmak pek harika olmuştu. Rusça bilen en cesur ve en kurnaz adamların muvaffak olamadıkları çok teshilat ve çok kolaylıkla o uzun firari seyahati bitirdim. Fakat o Volga Nehri kenarındaki camideki mezkur gecenin vaziyeti bana bu kararı verdirmiş ki, bakiye ömrümü mağaralarda geçireceğim. Bu insanların hayat içtimaiyesine karışmak artık yeter. Madem sonunda yalnız kabre gireceğim, yalnızlığa alışmak için şimdiden yalnızlığı ihtiyar edeceğim demiştim. Fakat mateessüf İstanbul'daki ciddi ve çok ahbap ve İstanbul'un şaşalı hayatı dünyeviyesi, hususan haddimden çok fazla bana teveccüh eden şan ve şeref gibi neticesiz şeyler o kararımı muhakkaten bana unutturdular. Güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahlıktı ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazıydı ki ileriyi göremedi. Yine yattı. Ta iki sene sonra Gavs-ı Geylani Futuhul Gayb kitabıyla tekrar gözümü açtırdı. Zeminin yüzündeki rahmetin cilvesi de gayet zahir bir tarzda bu hakikati gösteriyor. Çünkü hayvanatın en aciz ve en zayıfı yavrulardır. Halbuki rahmetin en şirin ve en güzel cilvesine mazhar yine onlardır. Bir ağacın başındaki yuvada bir yavrunun aczi annesini en muti bir nefer gibi rahmetin cilvesi istihdam ediyor, etrafı gezer, rızkını getirir. Ne vakit yavru kanatlarının kuvvetlenmesiyle aczini unutsa, validesi ona sen git rızkını ara der. Daha onu dinlemez. Zaaf ve acz, rahmet ve inayet ilahinin celbine vesiledir. Ben kendi şahsımda çok hadiselerle müşahede ettiğim gibi Zeminin yüzündeki rahmetin cilvesi de gayet zahir bir tarzda bu hakikati gösteriyor. Çünkü hayvanatın en aciz ve en zayıfı yavrulardır. Halbuki rahmetin en şirin ve en güzel cilvesine mazhar yine onlardır. Bir ağacın başındaki yuvada bir yavrunun aczi annesini en muti bir nefer gibi rahmetin cilvesi istihdam ediyor, etrafı gezer, rızkını getirir. Ne vakit yavru kanatlarının kuvvetlenmesiyle aczini unutsa, validesi ona sen git rızkını ara der, daha onu dinlemez. Hakkında cereyan ettiği gibi zaaf ve acz noktasında yavrular hükmüne geçen ihtiyarlar hakkında da caridir. Bana kanaat katiye verecek derecede tecrübeler vardır ki nasıl çocukların aczlerine binaen rahmet tarafından rızıkları harika bir surette memeler musluklarından gönderiliyor ve akıttırılıyor. Öyle de masumiyet kesbeden imanlı ihtiyarların rızıkları da bereket suretinde gönderiliyor. Hem bir hanenin bereket direği o hanedeki ihtiyarlar olduğu, hem bir haneyi belalardan muhafaza edici, içindeki beli bükülmüş masum ihtiyarlar ve ihtiyareler bulunduğu hadis-i şerifin bir parçası olan وَلَوْلَا الشُّيُوخُ الرُّكَّعُ لَصُبَّ عَلَيْكُمُ الْبَلَاءُ صَبَّ, yani beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar sel gibi üzerinize dökülecekti diye ferman etmekle bu hakikati ispat ediyor. İşte madem ihtiyarlık, zaaf ve acz bu derece rahmet-i ilahiyenin celbine medardır ve madem Kur'an-ı Hakim İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma felâ tekul lehuma uffin ve lâ tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerîmâ. Vahfiz lehuma cenâhez zulli mine'r rahmeti ve kul rabbirhamhuma kemâ rabbeyâni sagîrâ. Anne ve babadan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama, onlara güzel söz söyle, onlara merhamet ve tevazu kanadını ger ve de ki ey Rabbim, nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur.
Ayetiyle beş cihetle gayet mucizane bir surette ihtiyar peder ve valideye karşı hürmete ve şefkate evlatları davet ediyor. Ve madem İslamiyet dini ihtiyarlara hürmet ve merhameti emrediyor ve madem insaniyet fıtratı ihtiyarlara karşı hürmet ve merhamet iktiza ediyor, elbette biz ihtiyarlar gençlik iştihasıyla olan muvakkat bir zevk-i maddi yerine manevi da ve daimi mühim inayet-i ilahiyeden ve rikkat-i cinsiyeden gelen rahmet ve hürmet ve rahmet ve hürmetten neş'et eden ezvak-ı ruhaniyeyi alıyoruz. O halde biz bu ihtiyarlığımızı yüz gençliğe değiştirmemeliyiz. Evet, ben kendim sizi temin ediyorum ki eski Said'in on senelik gençliğini bana verseler, ben şimdi yeni Said'in bir senelik ihtiyarlığını vermeyeceğim. Ben ihtiyarlığımdan razıyım. Siz de razı olmalısınız.